Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sadece üç tane malzemeyle limonata yapacağız. bir adet limon, bir adet portakal ve birazcık şekere ihtiyacımız var. Ee, tabii bunlar buzlukta değil. Ee, önceden, bir gün öncesinden ben buzluğa atıyorum, parçalayıp bunları donduruyorum. Daha sonra buzluktan çıkartıp öyle kullanıyorum. Buzluktan çıkardığımız bir adet portakal ve bir adet limon dondurulmuş vaziyette. Bunları birazcık daha parçalayacağız, e, küçülteceğiz. Öyle kullanacağız. Evet, birazcık böyle küçültüyoruz. Buzluktan çıkardığımız portakal ve limonu. Evet, sadece bir adet limon ve portakaldan yaklaşık iki buçuk, hatta, e, daha az sıvı severseniz üç litreye kadar limonatamız oluyor. Yaz ayında da rahatlıkla içilebilir, kış ayında da içilir. Hem çok lezzetli hem de dışarıda aldığımız içeceklere göre bin kat daha sağlıklı bir içecek. Parçalayıcımızın içine, blenderımızın içine böyle yarısını yaklaşık koyduk. Önce bunları birazcık parçalayalım. Daha sonra diğerlerini ek- ekleyeceğiz. Şöyle parçaladık. Şimdi kalanını da ekleyeceğiz içine. Bunları da birazcık parçaladıktan sonra şekerimizi ekleyip öyle çırpıp tekrardan parçalayacağız. Şöyle arada bir sallayalım. Evet, birazcık birkaç tanesi böyle iri iri taneli kalmış ama önemli değil. Şimdi bu evrede şekerimizi ekleyeceğiz. Ee, bir su bardağından birazcık az. Ee, daha az şeker de yapabilirsiniz bu arada. Biz böyle seviyoruz. Ee, birazcık daha tatlı seviyoruz. O yüzden biraz fazla koydum ben şekerini. Şöyle, şöyle birazcık karıştıralım.
Sonra bir miktar daha çırpacağım ben bunu. Son kıvamımız budur. Artık iyice böyle parçalandı. Limonumuzla portakalımız şekerle de özleşti. Kalanını da alalım. Parçaladığımız limon ve portakal karışımını bir süzgecin içine boşaltıyoruz. Şöyle tamamını. Önceden kaynattığım, burada yaklaşık bir buçuk litreden birazcık daha fazla, iki litreye yakın bir suyum var. Bunu böyle bir kısmını aktarıyorum içine. Şöyle ezerek, tortular içine geçmeyecek şekilde iyice eziyorum bunu. Artık böyle yavaş yavaş rengini de bırakmaya başladı limonatamız. Çok güzel bir renk alıyor. Dışarıda aldığınız limonatalardan daha lezzetli, daha güzel. Siz de içince çok beğeneceksiniz eminim. Hem de çok ekonomik. Bu kadar az malzemeyle bu kadar güzel bir limonata. Şöyle tortuları ezerek yapıyoruz. Bu karışımın üzerine zaten suyumuzu eklediğimiz zaman yaklaşık iki buçuk üç litreye kadar limonata elde edeceğiz. Şöyle rengini de göstereyim ben size. Şöyle bir renk elde ettik. Aynı şekilde böyle ezerek suyunu çıkarmaya devam ediyoruz. Şimdi fazlasını ben sürahiye alacağım bunun. Sonra tekrar üzerine su ekleyerek devam edeceğiz.
Tekrar alıyoruz.
Son sıcak suyumu da ekledim tortumun üzerine. Şöyle iyice son kez eziyoruz. Artık bundan sonra üzerine normal sudan ekleyebilirsiniz. Tadı daha çok çıksın diye ve şekeri erisin diye içinde sıcak su kullanıyoruz ilk başta. Sonra buzlukta, normal dolabımızda bekleteceğiz. Bir iki üç saat kadar yaklaşık. İyice soğusun. Ve limonatamız hazır olacak. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Limonatamızı tamamladık. Gördüğünüz gibi çok basit. Herkesin evinde olan malzemelerle yapabileceği bir tarifti. Şimdi isterseniz beraber testimizi de yapalım. Şöyle gördüğünüz gibi rengi de muhteşem oldu. Lezzeti de muhteşem. Dolapta iki üç saat dinlendikten sonra çok daha güzel olacak. Afiyet olsun. Görüşürüz.